Ayakta mı konuşsak? Oturuyor musun? Tamam. Merhabalar. Ee, benim adım Mehmet Ünal. Şöyle geri geleyim biraz. Ee, Tilda diye bir stüdyomuz var. Önce ondan biraz bahsetmek istiyorum. Biraz da kendi geçmişimden. Bugünkü konumuz e, işte biliyorsunuz Metaverse ve bu alanda yapılan inovasyonlar ve biz burada ne yapacağızı konuşuyoruz. Kendimden çok kısa bahsedeceğim çünkü kendi hikayem bence bu yolu birazcık nasıl gideceğimizle ilgili e, ufak bir ışık tutuyor olabilir. Ben müziğe on üç yaşında başladım bir trompet sanatçısı olarak. Hatta bir askeri lisede başladım. Beni bando takımına almışlardı ve orada trompet çalmaya başladım. Ve müziği çok sevmiştim, aşık oldum çok erken yaşlarda. Ve en büyük hayalim özgün bir sanatçı olmaktı, kendi yolunda giden. Daha sonra Hacettepe e, Konservatuvar Orkestra Şefliği ve Bestecilik bölümünden mezun olduktan sonra ilk düşündüğüm şey, peki ben bu dünyada nasıl özgün bir besteci olabilirim? Ve bu yolda nasıl kendi fikirlerimi ortaya koyabilirim? Tabii bunu yaparken sadece müzikal estetikten bahsetmenin dışında yapabileceğim bir te- diğer konuda belki de kendi müzik enstrümanlarımı geliştirmek olabilirdi. Tabii bunu yaparken e, bugünün çocuklarının doğduğu ortamdaki gibi işte iPad kullanıyorlar, cep telefonları var, V R gözlükler var, bunları kullanıyorlar. Ben de aynı o şekilde düşünerek dedim ki neden ben teknoloji alanında kendimi uzmanlaştırıp kendi müzik enstrümanlarımı, kendi algoritmalarımı geliştirerek bir e, şeyi ortaya çıkarmayayım. Unique bir besteci olabilirim böyle düşünerek. Ve kendi enstrümanlarımı geliştirmeye başladım ve bu alanda yüksek lisans yapmaya karar verdim. Ve e, iki farklı alanda yüksek lisans yaptım. E, software geliştirme üzerine ve aynı zamanda elektronik ve elektroakustik müzik üzerine çalışma yapmaya başladım. Ve e, dedim ya hani şey çok önemli, tutku. Çünkü bence bugün bizim hepimizin konuşması gereken konulardan bir tanesi de eğer ki biz bu alanda Türkiye olarak neler yapmamız gerekiyor diyorsak bence ilk yapmamız gereken şeylerden bir tanesi bizler gibi tutku dolu insanları bulmak ve onları o ekosistemin içine dahil etmek. Çünkü konuştuğumuz şeylerin en temelinde bu var. Dünyada bugün baktığınız zaman bütün teknoloji alanında öne çıkmış şirketleri içerisinde çok büyük tutkuları görürsünüz arkada. Velhasıl <clears throat> biz enstrüman geliştirmeye başladık ve ufak ufak aslında bir takım yeni nesil enstrümanlar üretmeye başladık. Ve dediğim gibi bunlar tamamen kendi, kendi kendimize ürettiğimiz, fonladığımız şeyler, bir yerden fon alarak yaptığımız şeyler değil, evde geliştirdiğimiz şeylerdi. Bu benim iki bin on üç yılında geliştirdiğim bir yazılım. Kendi kendine müzik yapabilen, sentezleme yapabilen bir enstrüman. Aynı zamanda yüksek lisans tezimdi. Bu yine Cumhurbaşkanımıza bir performans yapma gibi bir teklif gelmişti bana. O zaman bunu geliştirmeye başladım ve bunu bir perdeden çalınan bir enstrümana dönüştürdüm. Burada gördüğünüz enstrüman iki bin on beş İnovasyon Günleriydi bu.
Arkasından Nike'la bir çalışma yapmaya başladık ve Nike'a, e, ha bundan bahsedeyim. Bu yine I B M'le yap-, yaptığımız projenin bir şeyi, bir versiyonu. Elle kontrol edebildiğiniz havada çalınan bir müzik enstrümanıydı. Bu yine Nike'la yaptığımız bir projenin için yaptığımız bir enstrümandı. Yani havada çalabildiğiniz bir ayakkabı. Daha sonra I B M'le yaptığımız anlaşmayla beraber biz aslında ilk cloud tarafında bir takım geliştirmeler yapmaya başladık. Şöyle düşünün buradaki geliştirdiğimiz enstrümanı. Bir gitarınız var, cloud'a yerleştirdiniz ve ona her yerden ulaşabiliyorsunuz. Bu dünyada ilk çalışan cloud-based müzik enstrümanı oldu. Bu yine bizim voice control yaptığımız bir müzik enstrümanı. Sesle kontrol edebildiğiniz bir enstrüman. Bu yolculuk bizi on yıl içerisinde yavaş yavaş aslında Metaverse dediğimiz kavramın içine doğru getirdi. Biz e, bu Metaverse tabii son iki yıldır çok popüler oldu ama ondan öncesinde aslında birçok developer ve bizim gibi geliştiriciler bu alanda çalışmalar yapıyordu. Bu performans çok e, önemli bir performans oldu bizim için. Münih'te yine e, yaptığımız bir e, Metaverse performansı. Bu performanstan birazdan çok kısa bahsedeceğiz. Las Vegas İstanbul arası ilk e, Metaverse performansını yaptık. Sanırım burada durabilirim. Çünkü burası çok önemli değil. Şuraya geçeceğim ama yaptığımız Münih'teki performans aslında bize bu yıl Red Dot Design ödülünü getirdi Almanya'dan. E, çünkü burada göreceğiniz, birazdan göreceğiniz e, slaytta çok devrimsel bir şey ilk defa başarmış olduk. Ben Las Vegas'tayım, Kerem İstanbul'da. Kerem İstanbul'dan benle beraber Las Vegas'taki seyirciye konser verdi. Bunu şöyle hayal edin, M F Ö gibi bir grup var. Dünyanın üç yerine dağılmış durumdalar, farklı kıtadalar ama aynı anda senkronize şekilde konser verebiliyorlar. Çok kısa izleteyim bunu size. Evet, şimdi e, dedim ya, bizim gerçekleştirdiğimiz performansların altında yatan temel şey tutkuydu. Hiçbir zaman bunu şey olarak planlamadık. Bir ürüne dönüştürelim, bununla bir şey, böyle bir ekosisteme dahil olalım falan değil. Daha çok Gitmek istediğimiz o özgün sanatçı olma, özgün bir şeyler yapmanın yolculuğunun bir parçası olarak sonunda bizi buraya getirdi ve bu bizim de aslında çok planlamadığımız bir şey olduğu için kendimizi bir anda şeyin içinde bulduk. Geçtiğimiz sene yirmi farklı ülkede konser verdik. Şu anda önümüzdeki sene içinde kırktan fazla ülkeden teklif alıyoruz sürekli yeni bir performans yaratmamız için. Çünkü bir utility koymuş olduk ortaya. Yani böyle bir teknoloji neye sebep olabilir? Aslında onu point eden bir performans oldu. Şimdi ben küçük bir hazırlanacağım. Size de burada bir performans yapacağım. İsteyenler performanstan sonra gelip çalabilirler. Enstrümanı burada deneyimlemek isteyenler.
Okay.
Sen devam et.
Ben devam ediyorum. E, Mehmet hazırlanırken şu an e, en son bitirdiğimiz e, özel projeden bahsedeceğim. E, bu e, enstrümanda kullandığımız e, bulut tabanlı sistem aslında bizim dünyanın her yerinden e, farklı interaction'ları e, bir esere ve bir e, görsel, işitsel sisteme bağlayabilmemizi sağlıyor. E, bu enstrüman bir yansıması, başka bir yansıması da şu an yaptığımız bir enstalasyon projesi. E, bu enstalasyon projesinin özelliği e, canlı olarak e, çektiğimiz Ethereum blockchain'inin durmadan e, akan e, transaction'larının verilerini bir katmanda görselleştirmesi. İkinci katmanda alanda bulunan bir sensörün e, alanın ışığını e, analiz ederek e, eseri durmadan farklı pozisyonlarda farklı renk e, durumlarına sokabilmesi. Üçüncüsü de bir e, mobil app sayesinde orada olmak zorunda olmadan dünyanın her yerinden eserle etkileşime geçebilmeniz. Bunu yaparken şöyle bir sistem kullanıyoruz. E, Unreal Engine e, adıyla bilinen e, bir real-time grafik sistemi var. E, bu sistem bize eseri aslında bir video olarak yapmaktan ziyade yaşayan, durmadan e, gelişebilen ve aslında kendini e, değiştirebilen bir sisteme doğru götürüyor. Aynı şekilde e, bu sistemi tabii ki müziği de canlı olarak değiştirmekte kullanıyoruz. Bir sonraki isteğimiz, hedefimiz e, bu eseri dünyanın farklı yerlerine yerleştirip aslında e, dünyanın bir sürü yerindeki insanı tek bir fiziksel eser üzerinden bağlamak birbirine. Mesela işte şu an gördüğünüz eser Sompo Sigorta'nın İstanbul'daki ofisinde e, reveal edilecek Kasım'da. İkinci versiyonunu e, farklı bir kıtaya, üçüncü versiyonunu farklı bir kıtaya koyarsak dünyanın bir sürü yerinden insan aslında birbirleriyle etkileşime eser üzerinden geçebilecekler. Hazır mısın?
Hazırım. Yalnız senin bir benim bilgisayar internetini kontrol etmen lazım.
Tamam.
Kusura bakmayın, bir internete bağlanmamız gerekiyor aynı zamanda.
Aynen.
Sen bağlı mısın Kerem?
Lazım.
Tamam, casting bağlı mı peki?
Yok.
Okay. Şimdi bir hemen bir ses çalalım.
Evet, gelmiştir. Hala en büyük problem ulaştırmanın
Okey.
gelmiştir.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
What keeps the planet spinning? Ah.
Çok teşekkür.